Tüm sohbetler, beyanlar, değerlendirmeler, her şey bu kitapta var. Bu kitapta Ahmet Özer'in adı da geçiyor ama yani nasıl geçiyor onu anlatacağız. Böyle alıp şafak baskınıyla gözaltına almayı gerektirecek bir geçiş değil o. E, taziye aramasının da suç sayıldığı bir savcılık sorgusuyla karşı karşıyayız. Anneniz ölmüş, başınız sağ olsun demek de suç. Halk iradesine darbe yapıldı diyor Özgür Özel. Az önce Esenyurt'ta yapılan büyük mitingde konuştu. O büyük mitinge alanına bağlanacağız. Muhabirimiz Ceren Ural orada. E, dedik ya tüm muhalefet partileri birleşti ama orada kent uzlaşısı çerçevesinde DEM Partili değil, bakın on yıldır C H P'li Ahmet Özer, on yıldır C H P'li Ahmet Özer'in belediye başkanlığına destek vermişti DEM Parti. Dolayısıyla DEM Parti'nin de C H P'nin de Sol Parti'nin de diğer bütün muhalefet partilerinin de destek verdiği e, büyük bir miting yapıldı ve o mitingde Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel'den önce e, söz alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iktidara resmen meydan okudu. Sizinle uğraşacağım dedi. Kötülüğe karşı mücadeleyi büyüteceğiz dedi. Asıl hedef İmamoğlu mu diye sormuştuk dün. İşte Ekrem İmamoğlu kendisi de asıl hedefin kendisi İstanbul Belediyesi ve dolayısıyla aslında iktidarın en önemli tehdit olarak gördüğü C H P olduğu değerlendirmesini yapıyor bugünkü konuşmasında. Evet, e, Esenyurt gördüğünüz gibi e, bütün haberlerin bir şekilde e, bütün haberlerde ilk sırada. O zaman Esenyurt'a bağlanacağız. Muhabirimiz Ceren Ural orada. Miting az önce tamamlandı. E, Ceren Ural'dan izlenimlerini alacağız. Ceren, beni duyabiliyor musun? Tamam, o zaman dünkü gibi olacak. Evet, e, mitingle ilgili izlenimlerini alalım senin. Daha sonrasında tamam, daha sonrasında da e, mitingdeki konuşmalardan da bölümler aktaracağız izleyicilerimize.
Duyuyorum Murat Taylan, biz şu anda
Söz sende.
Murat Taylan biz şu anda Esenyurt Meydan'dayız. Miting bitti. Oldukça yoğun bir gündü. Hemen şöyle kısa bir özet geçelim biz de sizlere. Kameraman arkadaşım Alkımcan Aksüt'le birlikteyiz. Ee, bu alanda yaptık. Cumhuriyet Meydanı burası. Esenyurt Cumhuriyet Meydanı. Kalabalık yavaş yavaş dağılmaya başladı. Sabah saatlerinde biz öncelikle yerimizi hemen Esenyurt Belediyesi'nin önüne geldik. Orada aslında yoğun bir güvenlik önlemleri vardı. Yani belediye oraya adeta abluka altına almıştı bile biz gelene kadar. İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş yerinde inceledi oradaki önlemleri. Ardından yerine vali yardımcısı olan, İstanbul Vali Yardımcısı olan Can Aksoy atandı Ahmet Özer'in yerine. Can Aksoy'un yaptığı ilk ise önce İstanbul Valisi Davut Gül'ü ziyaret etti yerinde, ardından da Esenyurt Belediyesi'ndeki makamına geldi.
Yaptığı ilk işte Ahmet Özer'in fotoğrafını indirmek, pankartlarını indirmek ve ardından bununla bir fotoğraf paylaşmak oldu. Ardından oradaki abluka devam ederken aslında miting alanı da orada olacaktı. C H P'li e, e, yöneticilerin çağrısı da aslında Esenyurt Belediyesi'nin önünde bir halk buluşması gerçekleştirecekti. Ama on üç otuzda M Y K toplantısını C H P Genel Başkanı Özgür Özel hemen arkamızda bulunan ilçe başkanlığında yapılacağını söylemişti. Biz de hemen bu alana geldik. Burada da yurttaşların e, yoğun bir beklentisi vardı aslında. Hem Özgür Özel'i görmek istiyorlardı hem de burada bu hukuksuzluğa karşı bir mücadele vermek için meydana çıkmıştı diyebiliriz. Ardından burada C H P aracı kapının önünde içeri alınmadı. Normalde miting alanı burası değildi ama tabii o kargaşa içerisinde e, C H P'li Mahmut Tanal aslında oradaydı. E, aracı içeri sokmaya çalıştılar ama polisin sert müdahalesiyle karşılaştılar burada ve çok yoğun bir barikat önlemi alınmıştı. Ama hem Mahmut Tanal'ın konuşmaları bir yandan e, ortak bir uzlaşıya varmaya çalışıyorlardı. En son yurttaşın e, sert müdahalesine barikatlar aşıldı ve ardından miting alanına girmeye izin verdiler bu alanda da. Gerekçesi ise şuydu aslında içeri sokulmamasının sebebi salı gününden itibaren, bunu bize Ali Mahir Başarır da söylemişti. E, kaymakamlıktan bir izin çıkmamış ve salı gününden itibaren burada herhangi bir gösteri, yürüyüş, bir miting yapamazsınız demişti. Yani bunlar günler öncesinden bu tarz planları yapmaya başlamışlar bile ama buradaki e, hem yurttaşların çabası hem milletvekillerinin çabasıyla alana girişler güvenlik önlemleri tarafından alınmaya başlandı. Ardından çok kalabalıktı. Yani binlerce insan burada aslında Ahmet Özer'e destek olmak için gelmişti. Onların hepsiyle e, konu, yani konuşabildiğimiz kadar yurttaşlarla konuşmaya çalıştık. Onlar da diyorlar ki yani burası bizim evimiz, biz Esenyurt'ta yaşıyoruz ve şu an meydanımıza bile giremiyoruz. Belediyede işim var, belediyeye giremiyorum diye isyan etti. Yani sadece aslında burada mağdur edilen kişi Ahmet Özer'in yanı sıra bir de halk. Çünkü iki kişiden birinin oyunu almış bir başkandan söz ediyoruz. yüzde kırk dokuz nokta beşlik bir oy almış otuz bir Mart yerel seçimlerinde ve burada da ona destek e, veren kişiler vardı, yurttaşlar vardı. Tabii e, önemliydi bugünkü mitingin amacı. Çok fayda, çok sayıda siyasetçi de katıldı. Tek tek neler söylediğini söylemeyeceğim. Önemli başlıkları hemen aktarayım. E, yarın Silivri'de olacaklarını söyledi C H P Genel Başkanı Özgür Özel ve C H P grup toplantısını Silivri'de yapacağız ve Ahmet Özer'e destek olacağız dedi. Normalde grup toplantıları on üç on üç otuz civarı oluyor. Biz yine o saatlerde muhtemelen orada bir grup toplantısının olacağını söyleyebiliriz. Bu darbeye karşı dimdik ayakta olacağız mesajını verdi. Şimdi C H P bu kayyum için yeni bir yol arıyor ne yapacağına dair. Bunların planını da yapacaklar. Şimdi M Y K'dan şu anda bir sonuç çıkmadı. Yani detaylı bir bilgi verilmedi. Ama bu süreçte nasıl bir yol izlenecek aslında ona bakılacak. Ve tabii bir yandan da Kürt sorunu yok diyorlar dedi Özgür Özel. Ama bu kayyumla birlikte bir Kürt sorunu olduğunu dünyaya da ilan ettiler mesajını verdi. Meydan yavaş yavaş boşalmaya başladı.
Biz de yine yarın gidilirse Silivri'de olacağız ve yine yakından takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Çok teşekkürler Ceren. Kolay gelsin. Evet, muhabirimiz Ceren Ural, Alkımcan Aksüt'le beraber bugünkü mitingi takip ettiler. Az önce de canlı yayında ekrana getirdik. Şimdi o mitingde söylenenleri e, detaylı biçimde ekrana taşıyacağımızı söyleyelim ama bir dün akşama dönelim, yani düne dönelim. Çünkü Ahmet Özer'in gözaltına alınması